Merhabalar arkadaşlar. Bugün kollarımı ben sıvadım ve bugün e, çok gelen sorular, kağıt iplikle ilgili soruları e, kullandım, uygulandığım püf noktaları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunun için şimdi en çok sorulan biliyoruz yani bayağı sert oluyor, e, çözülmesi yani sarılması da zor oluyor. Kimisi sandalyenin ayaklarına takıp e, çeviriyor. Ben böyle bir kolay bir iş buldum kendimce. Hepimizin ev, evimizde minderleri var. Şöyle iç ipi açmadan şu yastığını biraz kıvırarak mindere giydiriyorum. Mindere giydirdikten sonra şu olan bağlı ipimi çözüyorum. Ve ipi çözmüşten sonra, çözdükten sonra şimdi şöyle denem, deneyeceğim yani ekranda. Çünkü bunu böyle sabit bir yerde tutturuyorum. Ve ondan sonra yumak sarmaya başlıyorum. Ben şimdi şöyle bir kalkayım. Ondan sonra şöyle hiç kimsenin yardıma istemedi. Çünkü biliyoruz herkes aman gene mi ip saracağız diye, ellerim yorulacak diye tepki alıyoruz. Bunun için şöyle minderin üstün, minder içinden geçirerek rahatça ipliğimizi açabiliyoruz. Ben öyle yapıyorum. Sizlere de e, yapımını anlatmak istedim. O zaman sırayla tek tek şöyle yumağımızı sarıyoruz. İpleri sardıktan sonra bir de bunun örmesi var diye hep konuşuyoruz. Çok zor. Kimisi yara yapıyor ellerini. Bunun için herkesin elinde püskürtmeli şişeler var. Şişeyi suyla dolduruyoruz. Ben burada hazırlığımı yaptım. Birazcık da yumuşatıcı, çok az bir yumuşatıcı içinde koyuyorum. Çok az bir yumuşatıcıyı birkaç damla, böyle bir beş on damla koyduktan sonra şişeyi de kenara alıp İyice püskürttükten sonra, şey, e, çalkaladıktan sonra karışmış oldu. Ondan sonra normalde ben parmağın üstüne sarmıyorum ama Türk bayanlar parmağın üstüne sardığı için şöyle herhangi bir tığ alayım. Parmağın üstüne, şunda başka bir yumak hazır, hazırım vardı. Ee, Türk bayanlar şöyle parmağın üstüne sardığı için burası bayağı e, yara yapıyor. Çünkü sert. Bunun için elinizdeki herhangi bir yara bantı alıp parmağımızın üstüne, sardığınız parmağın üstüne bağlıyoruz. Yapıştırıyoruz iyice. Kimisi eldiven giyerek örüyor. Şöyle sardığınız yer parmağın üstüne yara bantını yapıştırırsanız hiçbir sıkıntı olmaz. O zaman sardığınızda yara yapmaz, kesmez. Şimdi su yumuşatıcı ve ne alakası var? Şimdi olan yumağın üstüne birazcık sarayım. Yara bantını da kenara aldım. Örmeye başlamadan önce şöyle güzelce püskürtürseniz eğer sizin kağıt ipliğiniz yumuşamış olur. Ve ondan sonra rahatça, ben şimdi sizinki gibi deneyeceğim. Parmağın üstüne birkaç tane öreyim. Şöyle rahatça yumuşattığınız için rahatça örebilirsiniz. Ee, tavsiyem, eğer eliniz sıkıysa her zaman, eğer size üç, misal üç milim kullanıyorum diyorsam siz o zaman dört milim kullanın. Çünkü kağıt iplik daha gevşek olsun diye. Yumuşadığı için hiç parmağımızı acıtmadan rahatça örebilirsiniz. Ben öylesine böyle bir şey öreyim dedim. Ördünüz, püskürtünüz, ıslak olan, nemli olan ipiniz bitince tekrar püskürtürseniz çok daha rahat edersiniz. Yani ipiniz sert, sertliğini almış olur. Ayrıyetten e, kullandığınız artık e, bitirmişsiniz. Çantaları kullanıyorsunuz. Nasıl daha rahat e, yıkaması nasıl diye. Evet, kağıt iplik makineye atılmıyor ürünleri ama Ee, bir kova içinde birazcık e, şampuan diyeyim ya ne bileyim şampuana, vücut şampuanı ya normal şampuan alıp bol köpük yapın ve bir fırçayla üstüne yıkarsanız çantanız temizlenmiş olur ve onu hemen bırakıp kuruttuktan sonra çantanız temizlenmiş olur ama makine tabii ki atılmıyor. Şimdi bakın yumuşak, yumuşamış, yumuşat, yumuşattığımız için çok rahatça örülüyor. Eğer deri sap kullanırsanız e, deri yıkamadan önce deri saplarını sökmenizi tavsiye ederim. Çünkü deri saplar iz bırakır. O zaman yıkadıktan sonra üzül, üzülmeyin diye. Çünkü leke bırakır. İşte gördüğünüz gibi yumuşak olduğu için özellikle siz e, nasıl şöyle galiba yapıyorsunuz. Eğer yara bandı bağlarsanız çok daha rahat parmağınızı kesmeden şunu örmüş olursunuz. Gerçekten bu benim için çok zor, parmağın üstüne sararak. Alıştım şöyle almaya. Yani böyle yumuşacık bir şey oluyor. Her seferde birazcık gördüğünüz bakıyorsunuz ki bu artık ip şey yumakta e, ipleriniz kurudu diye tekrar hafif püskürtün. Örgünüze devam edin. E, kağıt iple ilgili anlatacağım püf noktalar bu. İnşallah sizin de işinize yarar. E, kime anlattımsa çok memnun kaldılar. Aynısını uyguluyorlar. İnşallah da size e, püf noktalarımı paylaşıp size de işinize yarar, uygularsınız. Memnun kalırsanız ben de çok memnun olurum.